Give it to me like.
Selam millet. Ee, çok soru sormuşsunuz abi. Biz yılanı aldık. Tatile gideceğiz, ne yapmamız lazım diye. Şimdi normalde arkadaşlar eğer tatile gidecekseniz, gel bakayım buraya. Ye şunu, ye şunu, ye şunu, ye şunu, ye şunu, uzatma. Ye şunu. Ye. Heh, aferin. Şimdi tatile çıkacaksınız arkadaşlar. Ee, bu arada bayağı pisleş, pisletmiş. Eşşoğlu eşek. Ee, şu şekilde yapabilirsiniz. Tabii bu uzun bir tatil olmaması lazım. Hani taş çatlasa hani üç gün, beş gün, hadi on günlük çıkacaksınız diyelim. Ee, su kabını düzgün koymanız gerekiyor ve e, dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer hava sıcaksa, yaz, yazın ise e, ısıtıcıların pek bir önemi yoktur. Oda sıcaklığında yaşayabilirler. E, suyunun yeterince dolu olması lazım. Ve e, şimdi normalde ben mesela bu hayvana e, daha bir hafta olmadan iki tane yem vermiştim. Küçüklü, iri, ufak bir şekilde, hani bu şekilde pinkilerden. E, yani sizin de şu şekilde yapmanız gerekiyor. Normalden bir kat daha e, fazla verebilirsiniz. Mesela şimdi bugün bunu yemlediniz diyelim mesela. üç gün sonra yine aynı şekilde ufak yemlerle iki tane daha verebilirsiniz. E, ondan iki gün sonra yine bir iki tane yemle deneyebilirsiniz. Çünkü e, yemeyebilir. Çünkü e, bir hafta içinde e, altı tane yem yemeye alışkın değildir. E, ama reddetmeyecektir kolay kolay. E, size öyle söyleyeyim. E, reddettiği an yemek yem, yemek ver, yem vermeyi bırakın arkadaşlar. Ondan sonra o zaten üç hafta içinde, ay üç hafta diyorum, on gün içinde zaten o yemleri sindirecektir kendince. E, ve gözünüz arkada kalmadan tatile çıkabilirsiniz. Ama bu yazın ise, kışın ise elektriğinizin kesilmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer kış uykusuna yatırmıyorsanız, işte haftalık yemini verdiyseniz, işte atıyorum on günlük bir yere gideceksiniz. E, ısıtıcıların hiçbir şekilde kapanmaması gerekiyor. E, eğer olur da o hayvan kendini kış uykusu moduna sokarsa büyük ihtimal çok kilo almadığı için açlıktan ölecektir. Çünkü kış uykusuna girdikten sonra yem yemiyorlar. Ee, ve ben e, bunu birazcık hızlı büyütmek istiyorum. Çünkü e, belki kış uykusuna yatırabilirim. Londra'da biliyorsunuz, İngiltere'de havalar genel olarak soğuk. Ee, ve ben bu yazı bayağı bir büyümesini istiyorum. Hatta aldığımda şu kadar falandı. Bayağı da bir güzel büyüdü. Ee, yani güzel bir gelişme oluyor. Ee, bayağı bir görüyorsunuz. Çiftli yem verdiğim için her tarafa sıçmış. Ee, ben buraya torf koyacağım arkadaşlar. Artık bu elbiseyi kaldıracağım. Çünkü yaz geldi. E, torfta e, daha rahat edecektir ve kabını koyduktan sonra daha böyle hoş bir görüntüsü olacağına inanıyorum şahsen. Şimdi ben bunu bilerekten böyle besliyorum. Dediğim gibi bu yaz güzel bir kilo aldıracağım. Bir kış uykusuna yatıracağım önümüzdeki e, kışın güzel bir üç ay, iki ay neyse güzel bir kış uykusuna yatacak. Mesela şuradaki kalınlıkları hala görüyorsunuz. E, ama bu şu anlama geliyor. Aç olmasa zaten kolay kolay yemi kabul etmeyecektir arkadaşlar.
E bu arada çok güzel bir tarantula hediye edecekler bana, onu bekliyorum. E, yerini hazırlıyorum. Şimdi tarantulanın yerini hazırlayacağım ve iki üç gün içinde çok güzel bir tarantula gelecek. Cinsini tam olarak bilmiyorum ama güzel bir tarantulayla merhabalaşmaya çalışacağız bu hafta. Bakalım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ha, bu Pinky'yi nereden alıyorsun diye mesaj gelmiş. Arkadaşlar burada Pet Shop'ta, yani buradaki insanlar o kadar çok hayvan bakıyorlar ki yani buradaki pet shopçuların hepsinde bulabiliyorsunuz bu yemleri. Fıstık güzeli yedin mi? Aslan parçası seni. Gel bakalım. Hadi haydi sen de çık nazlanma. E, haydi. Bir dakika. Hop, gel bakayım gel. Gel. Eşyol eşyol. Ay, Pinky'nin ayağı elimde kaldı. Şuraya bakın. Sen bunu ye, ben elimi yıkayıp geliyorum, tamam mı aslan parçası? Şu telefonu şuraya bir yere sabitleyebilir miyim ya? Seni yerken izlesin millet. Şöyle gözüküyor mu? Hop, yemişsin kral. Bak bak bak. Yem yedi ya. Artist, artist. Artist seni. Hı? Kusturayım mı lan seni? Hı?
Üçüncü yemi istiyor. Üçüncü yemi istiyor. Yani bu soruya da böyle bir cevap vereyim arkadaşlar. Umarım e, işinize yarar. Oh, şu an içimiz rahat. Yedin mi? Yedin mi? Eşşoğlu eşek. Gel gel gel. Oğlum sen küçücük boyunla, küçücük boyunla neye saldırıyorsun? Küçücük boyunla neye saldırıyorsun sen? Ha, küçücük boyunla. <laughs> Neyse neyse rahat bırakayım da kusmasın, tamam mı? Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek gel. Hala yem var zannediyor. Kon sineklerin bu huyunu seviyorum. Arkadaş hiç mi bıkmaz insan ya? Hiç mi bıkmaz? Aa dur bir dakika, dur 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 dur. Bir dakika. Bana da bir jumbo boy şey gelmişti. Dur bakalım. Ananı avradını sikeyim.